Şimdi Rolant'ta bırakacağız arabayı ki bir daha ittirmek zorunda kalmayalım <laughs> zaten. Bir araba ittirdim üstünü başını hep mahvet. Tamam bunu e, şöyle kapatsak.
Tamam ya tamam, bırak kirli kalsın bırak.
Tamam. Kapalı tutarsan görünmez zaten. İnelim.
İlaçlarınız bunlar.
Ee, şunlar da var. Şu var bir de. Ee, ya oradan birkaç tane ağrı kesici versene sen. Karışık baş ağrısına, mideye falan. Şey ver. Vitamin ver. A, B, C. Bir alfabeyi ver ya çocuk için.
Ama ilaçları aldık.
Ya aldık da patron ne dedi? Ne gerekiyorsa dedi. Bunların hepsi gerekli. Ben öyle boşu boşuna bir şey almadım. Şey e, benim annemin bir e, şeker ilacı vardı da hangisi olabilir ya?
Bu olabilir mi?
Hah, vallahi bu ha. Sen çok çakalsın ha. Bundan üç kutu ver. Beş kutu ver. Bakma öyle ya. Bakma öyle, ne yapayım yani? Şu kadarcık şey senin patronuna koyar mı ya? Aşk olsun şunu mu? Sen de emekçi adamsın. Halden anlaman lazım biraz ya. Tamam hadi tamam. Buna da ne istiyorsa ver. Oradan al sen de ne istiyorsun. Pastil mastil al emersin. Şey yaparsın. Dur hesabı kapatma. Hesabı kapatma. Ben birkaç tane daha bir şeyler bakayım. Yani şimdi adam ne gerekiyorsa deyince ben de daldım eczaneye. Allah ne verdiyse. Da işte yani e, eczane olduğu için yani ilaç dışında çeşitler biraz kısıtlıydı. Ama ama bak sana terlik aldım ortopedik.
Ver bakayım.
Evet. Bu böyle attım artık bunu böyle ortopedik yani. Tam böyle fıtığı buluyor oradan vuruyor yani o şekilde. Bir de sana diş fırçasıyla diş macunu aldım. Artık şu dişlerini biraz fırçala.
Ay Osman. Hay Allah razı olsun. <laughs> Düzelir mi acaba? Temizlenir mi?
Vallahi bilemiyorum yani yılların birikimi var sonuçta.
İyi yaşa be. Ha bu? Bu bebek maması Osman.
Yani işte şey meyve püresi ya. Ne güzel taze meyve yeriz.
Ha, meyve biz yiyeceğiz.
Ha.
Allah Allah. Peki bu, bu ne Osman? Hadi bunu yedik biz. Bunu...
Yok artık o kadar değil ya. Bu bizim Erol Hoca yok mu?
Ha, sakallı.
Ha, onun yeni çocuğu oldu da ben bunu ona vereceğim. Yarı fiyatına itelerim ona ya.
Ay Allah, ne diyeyim Allah akıl fikir versin sana Osman. Ne diyeyim ben sana, ne diyeyim?
Ablam nerede ya?
Şey, <clears throat> gelir gelir. Kırk yılın başı bir dışarı çıktı kızcağız. Gelir, şimdi gelir.
Hey tamam bir şey demedik ya.
Ah, geldin mi Melekciğim? Hoş geldin, gel, gel.
Bunlar ne Osman?
İlaçlarını aldım ablam. Bak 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 şimdi fix soru geliyor. Osman nasıl aldın bunları? Osman hangi parayla aldın? Parayı nereden buldun bak. Hadi sor.
Yo, hiç sormayacağım ablam. Tahmin etmek zor değil.
O zaman yani ben itiraf etsem böyle bir cezai indirimim olur mu yani iyi halden falan?
Ah Osman ah.
Ya tamam ne yapayım ya? Allah Allah. Ha böyle hayat memat meselesi olunca bana her yol mübahmış gibi geliyor yani. Ya gittim istedim adamdan. Ne yapayım? Ayıp mı yani? Ama yani şimdi bak adamın hakkında o kadar attım tuttum arkasından konuştum yani bu dilinde kemiği yok yani. Ama adam delikanlı adammış yani ikiletmedi ha. Ha tak diye hemen şey yaptı ya. Bir izzet, bir ikram. Bir de bir amca vardı orada. Nasıl tatlı, nasıl beyefendi, nasıl böyle centilmen, canti. Babasıymış Onur Bey'in. Amca dedim gel dedim benim annemi al.
Ne?
Alayım mı sana adamı, isteyeyim mi?
Ulan Osman, senden nedir bu çektiğim benim?
Onu değil, onu değil. Ortopedik olun abi ya.
Al bunu da.
Yok bir şey anne. Yok bir şey, yat sen. Allah Allah. Ne oluyor ki ya bu kadar? Terlim.
Ne oldu kızım? Nereye?
Ay, bilmiyorum anne. Düdükler ötüp duruyor. Bir bakayım dur. Hamdi!
Hah Melek Hanım.
Ne oluyor ya?
Efendim iyi akşamlar.
Hayırdır Hamdi, düdük bir tarafına mı kaçtı? Ne öttürüp duruyorsun zırt pırt?
Ha yok düdük burada. Ben işte böyle bir vukuat var mı diye genel teftiş halindeyim.
Ha, teftiş ediyorsun. Yapma ya.
Evet. Siz iyi misiniz? Böyle her şey yolunda mı? Ya bu Osman da böyle gece işine falan başlayınca acaba dedim şimdi bunlar bir başına, kadın başına.
Bir dakika. Ne olmuş yani kadın başınaysa?
Yani kadın başınıza derken hani böyle bir şeye falan ihtiyacınız olursa diye o anlamda. O yüzden.
Ya Hamdi benim senden ne isteğim olacak?
Ya her şeyi yanlış anlıyorsun. Yani ne, yani ne bileyim işte ben bekçiyim ya. O yüzden.
E tamam iyi ya işte git mahallenin bekçiliğini yap. Ne dalandın bizim başımıza? Hadi hayırlı işler. Hadi.
E, iyi geceler Melek Hanım.
Onu da öttürüp durma. Bak çoluk çocuk yatıyor, sabah okul var, iş var. Hadi.
Ben gideyim o zaman.
Tamam. Hamdi!
Tamam Melek Hanım tamam.
Kime diyorum ya? Allah Allah.
Ne oldu kızım? Nesi varmış Hamdi'nin?
Ne bileyim ben. Gece gece teftiş edeceği tutmuş bekçimizin. Bir de soruyor her şey yolunda mı diye. Tövbe tövbe ya. Sana ne? Sana ne? Sana mı kaldı? Evin dibine kadar gelmiş. Tepemin tasını attıracak.
Ama boş ver, boş ver. Boş yere sinirlendirme kendini hadi. Hiç yoktan.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu mahallede bir tane normal yok. Gene en normal senin oğlun, öp başına koy. Hadi Allah rahatlık versin. Ben de yatıyorum böyle.
Sana da kızım sana.